Birkaç sene önceki halimi düşündüğümde çok iyi kitaplar okumuş olmama rağmen o kitaplarla alakalı çoğu şeyi hatırlamıyorum. Çünkü bunların hiçbirini kaydetmiyordum. Yaklaşık 1 senedir kitap günlüğü kullanıyorum ve zaman zaman da bu günlükten videolarımda bahsediyorum. Ama yine de bu konuyla alakalı ayrıntılı bir video yapmayı uzun zamandır istiyordum. O yüzden gelin biraz kitap günlüğünün ne olduğundan, nasıl kullanıldığından ve benim nasıl kullandığımdan bahsedelim. Bu seneye başlarken bir ajanda almıştım ve ajandamın yanında hediye olarak bu defteri göndermişlerdi. İlk başta bu defterle ne yapacağımı bilmiyordum. Kitaplardan bahsettiğim bir defterim olsun, grafikler çizdiğim, okuma oranımdan bahsettiğim veya kitapla alakalı incelemelerimden bahsettiğim bir defterim olsun istiyordum. Ama bunun benim için çok büyük bir ihtiyaç olduğunu düşünmüyordum. Zaten insanların incelemelerini okuyarak ya da kitapla ilgili bir video izleyerek yeterince bilgiye sahip olabilirim diye düşünüyordum. Zaman zaman videolarımda da bahsediyorum. Böyle yaptığınızda, yani bir kitabı okuduktan sonra hemen gidip diğer insanların düşüncelerine bakmaya çalıştığınızda, kendi fikrinizden önce, kendiniz o kitap hakkında ne düşündüğünüzü anlamadan önce diğer insanların ne düşündüğünü anlamaya çalıştığınızda, diğer insanların yorumlarına baktığınızda o yorumlara influence oluyorsunuz. Gerçekten kitabı sevdiniz mi, sevmediniz mi emin olamıyorsunuz. O kitaba bakışınıza kitapla ilgili düşündüğünüz şeyler veya kitabın size hissettirdiği şeyler değil de insanların söylediği şeyler, ne kadar fazla iyi yorum alıp almadığı belirliyor ve bence bu inanılmaz kötü bir şey. Kitap günlüğü tutma ihtiyacı da böyle doğmuştu açıkçası. İnsanların kitaplarla alakalı düşündüklerini okuyabileceğiniz bir sürü site var. Ben de zamanında çokça kullandım bunları. Ama sınırı belirleyemediğinizde ve tüm düşünceleriniz orada gördüğünüz şeylerden ibaret olduğunda bu siteleri çok da iyi yönde kullanmış olmuyorsunuz. Mesela ben böyle bir defter kullanmaya başlamadan önce insanlar bana bir kitap hakkında bir şey sorduklarında o kitabı okumuş olayım veya olmayayım ne söyleyeceğimi bilmiyordum. Okuduklarımı hatırlayamıyordum. Kitabın bana hissettirdiği şeyleri hatırlayamıyordum. Neyi gerçekten beğenip neyi gerçekten beğenmediğimi bilmiyordum. İnsanlar veya eleştirmenler o kitap hakkında iyi yorumlar yapıyorsa çoğunlukta o kitabın iyi olduğunu düşünüyordum. Kötü yorum yapıyorlarsa da kötü olduğunu düşünüyordum. Kendi başıma fikir üretebilme yetimi kaybettiğimi düşünüyordum artık. Böyle şeyler de beni inanılmaz korkutur. Ki sosyal medya ile birlikte aslında çok da yabancı olmadığımız bir hissiyat bu. Okuduklarımı unutmamak, kendimi ve kendi fikirlerimi anlayabilmek, kitabın hissettirdiği şeyleri kavrayabilmek dışında günlüğün bana kattığı en önemli şeylerden biri eleştirebilme yetisi. Her kitap herkes için aynı anlama gelmeyebilir. Örneğin ben Atomik Alışkanlıklar kitabını çok seviyorum ama siz sevmeyebilirsiniz. Ya da ben İçimizdeki Şeytan kitabını çok seviyorum ama siz beğenmeyebilirsiniz. Çünkü hem bir şeyleri anlamlandırma biçimimiz, Hem okuma biçimimiz hem de hayata dair birçok şeyimiz farklı doğal olarak. Bu yüzden her kitap herkes için aynı anlama gelmeyebilir. Zaten önemli olan da bu. Okuduğun o kitabın sendeki anlamı, sana hissettirdikleri, gözlerinin dolmasına sebep olan paragraflar, alıntılar, seni güldüren, eğlendiren veya saçma olduğunu düşündüren şeyler. Bunları yazdıkça, beğenmediğim şeylerden bahsettikçe, hoşuma gitmeyen şeylerden bahsettikçe aslında çok sevmiş olduğum bir kitapta bile eleştirilecek çok fazla şey olduğunu fark ettim. Bu günlüğü kullanmaya başlamadan önce bir kitabı sevmişsem sevmişimdir. Ama şu anda o kitaba dair hem iyi yanları hem de kötü yanları daha iyi görebildiğimi fark ettim. Bu genel olarak kitapla alakalı görüşümü değiştirmiyor. Hala o kitabı çok fazla seviyor oluyorum genelde ama nereyi neden beğenmediğimi de biliyorum aynı zamanda. Kitabı ezberleyecekmişçesine okumanızdan vesaire bahsetmiyorum. Bu defterdeki bazı incelemelerim bir cümleden oluşuyor. Bazıları da iki paragraftan oluşuyor. Tamamen size kalmış yani. O yüzden bu defterin belli bir kullanım şekli yok aslında. Sadece bir tane temel amacı olduğunu düşünüyorum. O da kendini anlayabilmek. Bir diğer şey de ne kadar fazla okuduğumu veya okumadığımı görmemi sağlaması. Birkaç gün önce kitap günlüğüme belli başlı grafikler ekledim. Biraz sonra onları da göstereceğim. Bu grafikler aylık okumalarımı veya haftalık okumalarımı gösteriyor. Günde kaç sayfa okumuşum, ayda kaç kitap okumuşum, bu kitapların kaçını beğenmişim, kaçını beğenmemişim veya o kitaplar hakkında ne düşünüyorum genel olarak bunlardan bahseden grafikler, tablolar, yeni yeni günlüğe entegre etmeye çalıştığım şeylerden biri bu. Ne kadar okuduğunuzu veya ne kadar okumuyor olduğunuzu görmek okuma konusunda daha motive olmanızı sağlayabiliyor. Mesela ben son 1-2 haftadır çok da iyi bir okuyucu olduğumu söyleyemem. Tabii araya belli başlı şeyler girdi ve belli başlı geçerli sebeplerim var. Ama yine de çok da iyi okuduğumu söyleyemem ve bu defterde bunları görüyor olmak beni daha da iyi bir okuyucu olmaya yönlendiriyor. Bence şu anda insanlık olarak gerek kısa videolardan dolayı, gerek hayatımıza giren belli başlı şeylerden dolayı odaklanma konusunda sıkıntılar çekiyoruz. Ve o yüzden bir şey okumak veya bir şeye düzgün bir şekilde odaklanabilmek çok da kolay değil açıkçası artık günümüzde. Benim için de bu böyle. Bazı zamanlarda son 1-2 haftadır olduğu gibi. O yüzden bu tarz şeyler hem kitap okuma alışkanlığınızı sürdürebilmenizi sağlıyor hem de daha iyi bir okuyucu olmanızı sağlıyor bence. Biraz defterimdeki bazı sayfaları göstermek istiyorum. Bu arada bu videoyu çekmek istediğim için defterimi yeniden düzenledim ve bu grafik gibi bazı şeyler ekledim. Mesela geçen sene böyle bir şey yapmışım buraya. 2024 yılında okuduğum ve çok beğendiğim kitaplar. Bunun dışında bu deftere başlarken ilk yazdığım şeylerden biri şöyle bir senelik hedef listesiydi. Bu seneki hedefim 65 tane kitap okumak. Geçen sene 50 idi. Yine bir liste yapmışım buraya. Mesela burada alınacak kitaplar var. Burada da bu sene içerisinde başlatmış olduğum bir hedef var. O da kitaplığımdaki okumadığım tüm kitapları okumak hedefi.
Ve burada 36 tane kitap görüyorsunuz. Şu anda okumadığım 36 tane kitap var. Hatta Instagram'a Reels olarak birincisini attım. Böyle bir seri başlattım. Yakın zamanda ikinci videoyu da atmayı düşünüyorum oraya. Bir tane tablo yaptım. Bu tablo gün gün ayrılmış şekilde maksimum 300 olarak belirledim sınırını. 10 sayfa okuduysam günde grafiği biraz şuraya ilerleteceğim. 100 sayfa okuduysam ona göre ilerleteceğim vesaire vesaire gibi. Sonrasında da buraya ay içerisinde okuduğum kitaplar hakkında değerlendirmeler yapmak için veya aylık durumumdan bahsetmek için değerlendirme kutucuğu bıraktım. İki tane soru sormuşum zaten. Sence bu ayki okumalar nasıldı ve neyi daha iyi yapabilirdin diye. Yine Aralık ayının grafiği burada. Kısımda da defterimle alakalı yapmak istediğim yenilikler var. Mesela burada Gecikmeye Övgü kitabının incelemesini yapmışım. Bunu Nietzsche Ağladığında kitabı için de yapmıştım. Onu da göstereyim. Bir kısma kitapla alakalı değerlendirmeyi yazdım. Yıldızını verdim. Bir diğer sayfaya da kitapta beğendiğim alıntıları not ettim. Bu arada bunu tablette yapma fikri de çok fena gelmiyor bana. Çok daha fazla renk, çok daha fazla opsiyon var tablette. Onun dışında bugün eklemek istediğim şeylerden biri de hangi türde okuduğumu kaydeden bir tablo. Çünkü ben hem akademik kitapları hem de keyif almak için okuduğum kitapları dengelemeye çalışıyorum. Biraz daha ağır olabilecek ders nitelikli kitapları başka bir tabloya, keyif almak için okuduğum kitapları da başka bir tabloya koyduğum bir sistem düzenlemek istiyorum. Şu anda kafamda oturmuş bir sistem yok ama bunu yapmayı düşünüyorum. Yani şimdilik bu şekilde kullanıyorum bu defteri ama aklımda birkaç tane daha fikir var. Eklemek istediğiniz bir şey varsa, benim yaptığım şöyle bir şey var, bence sen de kullanabilirsin dediğiniz bir şey varsa yorumlarda buluşalım. Abone değilseniz abone olmayı ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.